Herkese merhabalar. Ses konu anlatım videolarıma kısa bir ara veriyorum. Çünkü hem yaklaşan bursluluk sınavına hem de diğer sınavlarımıza hazırlık olması için sınav analiz videolarımıza başladık. İlk videomuz 2024 bursluluk sınav videomuz. Birinci sorumuz gezegenler ile ilgili. 3 gezegene ait özellik verilmiş, özelliği verilmeyen gezegeni arıyoruz. İlk cümlemiz Güneş'e uzaklık bakımından 5. sıradadır diyor. Bu Jüpiter olmalı, o yüzden B elendi. 2. Güneş'e uzaklık bakımından 2. sırada olan gezegen Venüs olduğu için D elendi. Ve en küçük gezegen Merkür olduğu için A elenince cevap C, çünkü Neptün'e ait özellik yok. İkinci sorumuz da gezegenler ile ilgili. Görselde ilk 4 gezegen verilmiş. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur? A seçeneği birinci gezegen Satürn'dür diyor. Hayır, bir Merkür olduğu için yanlış. B. İkinci gezegenin doğal uydusu ve halkası vardır. İkinci gezegen hatırlayalım Venüs ve uydusu ve halkası yoktur. B de elendi. C. Üçüncü gezegen gazsal bir gezegendir diyor. Üçüncü gezegenimiz Dünya olduğundan dolayı bu da yanlış. Ve D doğrudur çünkü dördüncü gezegen Mars kızıl gezegen olarak bilinir. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuz tutulmalar ile ilgili. Tutulmaların modelleri verilmiş. Hemen isimlerini belirtelim. Birinci model güneş tutulması, ikinci modelde ay tutulması modeli. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur? Doğru olanı arıyoruz. A. Birinci model ay tutulması diyor, yanlış. B seçeneği ise ikinci modeldeki tutulma dünyada gecenin yaşandığı bölgeden gözlenir dediği için doğru, çünkü ay tutulması gece gözlenir. Diğer seçeneklerimiz yanlıştır. Onları eledik. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Dört kuvvetle ilgili bir soru. 3 kuvvet ve bu kuvvetler aynı anda etki ediyorlarmış bir cisme ve cisim üzerindeki bileşke kuvvet batı 12 Newton. Buna göre batı 12 Newton olacak şekilde kuvvetlerle ilgili hangisi doğrudur dediğinde, şimdi 12 Newton batı olması için bu üç kuvvetin bileşkesinin iki ihtimal var. Birincisi F3 batı olacak. F1 ve F2 zıt olmak şartıyla F1 batı olabilir.
Diğer ihtimal yine F3 batı olacak. Bu sefer F2 batı, F1 doğu olabilir. Özetle F3 batı, F1, F2 zıt olsun. Buna göre A seçeneği F1 ve F3 batı, F2 doğu dediği için bizim ihtimallerimizden birinci ihtimale uyduğundan dolayı cevap A oldu. Diğer ihtimallerde bileşkeleri hemen hızlıca söyleyelim. B'de batı 22 olur. C'de doğu 12 olur. Ve D seçeneğinde de batı 2 Newton olduğu için bunlar yanlış ihtimaller. Beşinci sorumuza devam edelim. Yine kuvvetle ilgili bir soru. Burada öğrenci etkinliğinde kuvvet uyguluyor kutulara ve aradığımız dengelenmiş kuvvet olan bir etkinlik. Şimdi dengelenmiş kuvvette ne oluyordu? Bileşke kuvvetimiz 0. Yani biz 0 bileşke R eşittir 0 arıyoruz. A'daki kutu üzerinde bileşke kuvvetimizi hesaplarsak batı 6 Newton. B'deki bileşkemizi hesaplarsak o da batı 7 Newton. C'ye bakalım, bileşke 0 mı? Hayır. 5'e 3 zıt, bileşke 2 Newton batı. O yüzden D olmalı, bakalım. Evet, D'de bileşke 0. Çünkü F1 ile F3 aynı yönlü 2 Newton. F2 bunlarla 4. 2, 2, 4 ve 4 diğer 2 bunlarla zıt olduğu için bileşkemiz 0 olduğundan dolayı cevap D seçeneği. Altıncı sorumuz ise süratle alakalı bir soru. K ve L cisimlerine ait grafikler verilmiş. Bu grafiklerden yola çıkarak hangisi doğrudur? Şimdi A seçeneğinde diyor ki K aracının sürati zamanla artmaktadır. Şimdi grafik artıyor grafiği ama bu yol zaman grafiğidir ve her 3 saniyede 60'ar metre gittiği için bu sabit süratli harekettir. O yüzden A yanlış. B seçeneğinde ise K ve L araçlarının 6 saniyede aldıkları yollar eşit diyor. Bunları hesaplamamız gerekir. K aracı 6 saniyede bakalım grafiğimize. 120 metre gidiyor. L için hesap yapmamız gerekir. Aldığı yolu sürat çarpı zamandan x eşittir v çarpı t'den 30 çarpı 6 180 metre bulduk. Burada 120'ye 180 eşitlik yok. O yüzden B'de yanlış. C, L aracı 2 saniyede 30 metre yol almıştır diyor. Yine hesaplayalım L aracı için x eşittir v çarpı t, 30 çarpı 2 60 metre. Bu da yanlış. D doğru çünkü K aracı eşit zaman aralıklarında eşit yol alır. Çünkü demiştik ki K sabit süratle hareket ediyor. O yüzden cevabımız D seçeneği.
7. sorumuza devam edelim. 7 ses ile ilgili bir soru. Yapılan deneyde öğrenci 2 metal kaşığı şekil 1 hava ortamında, şekil 2 su ortamında birbirine vuruyor ve çıkan seslerin farklı olduğunu işitiyor. Buna göre farklı işitilmesinin nedeni hangisiyle açıklanır? Şimdi ses üreten kaynaklar aynı iken ortamların farklı olduğunu söylüyor. Yani şekil 1'de hava ortamı, 2'de su ortamı. Bunun sebebi, yani sesin farklı işitilmesinin sebebi kaynaklar aynı iken ortamın farklı olmasıdır. Buna göre cevap A oluyor. Sesin yayıldığı ortamın farklı olması farklı sesin işitilme sebebidir. 8 ile devam edelim. 8'de yine ses ile ilgili bir soru. Öğrenci çalar saatleri K ve M kutularına yerleştiriyor. Sonra bunları eşit mesafede ayarlayıp çalma seslerini dinliyor ve M kutusundan çıkan sesin daha şiddetli olduğunu işitiyor. Hemen bunu görselle ben destekledim. Yani iki tane kutumuz K ve M özdeş saatler çalıyorlar ve M'den daha şiddetli ses çıkıyor. Buna göre hangisi söylenebilir? Şimdi M'de daha şiddetli ses çıkıyorsa M'de daha iyi bir iletim ya da K'de çok daha fazla bir soğurma, ses tutma olmalıdır. A seçeneği, K kutusunun iç yüzeyi metal, M'nin pamuk olsaydı M'de ses daha şiddetli olmazdı. Çünkü pamuk çok soğuran bir maddedir metale göre. O yüzden A yanlış. B seçeneğinde M kutusu K kutusuna göre sesi daha az yansıtmıştır. Böyle olsaydı yine M'den şiddetli ses olmazdı. B de elendi. C'de ise K kutusunda M kutusuna göre sesi daha fazla soğurmuştur diyor. Evet, bu olabilir çünkü K'de fazla soğurma olduysa M daha şiddetli duyulur. Cevap bu yüzden C seçeneği. D olmaz çünkü malzemeler ikisinde de eşit kullanılmıştır diyor. 9'da devam edelim. 9 yine ses ile ilgili. 1, 2, 3 numaralı ortamlarda yayılan seslerin süratleri verilmiş ve bununla ilgili hangileri olabilir bu ortamlar? Seçeneklere baktığımız zaman katı, sıvı, gaz olarak değerlendirmeliyiz bu yayılma süratlerini.
Bakıyoruz grafiğimize, en hızlı 1 numarada yayılmış. O zaman 1 numara katı olmalı. En yavaş 2 ve 3 orta olduğuna göre 3 sıvı, 2 de gaz olmalıdır. Buna göre örneklerimize uygun olanlar hemen A ve D'yi eledik. Geriye katı, gaz, sıvı sıralaması olarak B seçeneği var. Demir, hava, su olduğu için. Devam edelim 10. sorumuzla. 10. sorumuz yine ses ile ilgili. Öğrenci deneyde her şey eşit olan özellik olarak farklı maddeler ama cam, metal, plastik çubuk kullanmış. Bunlara özdeş bir çubukla vuruyor ve sesleri işitiyor. Buna göre öğrenci bu deneyde acaba hangi sonuçlara ulaşabilir? Birinci cümlemiz cam, metal ve plastik çubuklara aynı tahta çubukla vurulduğu için çubuklardan çıkan sesler aynı diyor. Hayır, bu olmaz çünkü bu ses kaynakları farklı. Bir elendi. 2. Sesin kaynağı evet farklı olduğu için çubuklardan çıkan sesler farklı işitilir. Buna ulaşır. 3. Sesin yayıldığı ortam farklı olduğu için diyor. Hayır. Bunlar aynı ortamda yapılıyor bu etkinlik. O yüzden 3'ü de eledik. Cevap yalnız 2 olmalı. Yani B seçeneği. 11 ile devam ediyoruz. 11'de ise maddenin halleriyle ilgili. Maddemizi birinci durumda buz katı haldeyken ikinci durumda beklettiğimizde suya döndüğünü görürüz. Yani bu erime olayıdır. Şimdi buna göre hangisi doğrudur? A seçeneği, ikinci durumda madde taneciklerinin hızı birinci durumdakinden daha fazladır. Evet, sıvıların tanecikleri katılara göre daha hızlı hareket eder. Bu doğru bir ifade. O yüzden cevap A seçeneği oluyor. Devam edelim 12. sorumuzla. 12. sorumuz yoğunlukla ilgili. Boş bir dereceli silindir ölçülmüş 50 gram olarak. Şekil 2'de K sıvısı eklenip 100 cm3 olduğu görülüyor. Sonra tekrar tartılıyor, sıvı ile beraber dereceli silindir 250 gram olarak bulunuyor. Şimdi K sıvısının yoğunluğunu soruyor. Sıvının yoğunluğunu bulmak için kütleye ve hacme ihtiyacımız var. Çünkü yoğunluk kütle bölü hacimdi. Kütlesini nasıl bulacağız? Kütlesi son ölçümde 250 gram olan sıvı ile beraber silindir olduğu için boş silindiri çıkarttığımız zaman kütlesini 250 eksi 50'den 200 gram sıvının kütlesi. Hacim de zaten 100 cm3. O zaman D eşittir M bölü V'de yerlerine yazalım. 200 bölü 100 cevap 2 gram bölü santimetre küp olarak bulunuyor.
13. sorumuzla devam edersek, 13. soruda hangisi yenilenemez enerji kaynağıdır diyor. Hemen görüyoruz ki seçeneklerde doğalgaz var. Doğalgaz çünkü bir fosil yakıttır. Yenilenemez enerjidir. O yüzden cevap C. 14. sorumuzda ısının iletimiyle alakalı kaplarımızda 100'er derecelik sular var. Bunlar üzerine tabaklar yerleştiriliyor ve tabaklara tereyağlar yerleştirilmiş. Birinci tabaktaki tereyağı ikinci tabaktakine göre önce eriyor. Önce birdeki sonra ikideki. Bununla ilgili bu deney sonucunda hangilerine ulaşılabilir? 1. Her iki tabağın ısıyı iletme özellikleri aynı olamaz. Neden? Çünkü o zaman bu şekilde önce sonra olmazdı. 2. Birinci tabak plastikten, ikinci tabak metalden olursa birinci tabak önce olmazdı. Bu da yanlış. Tam tersi bir durum olmalıydı. Yalnız 3 olmalı herhalde, bakalım. 3. İkinci tabak ısı yalıtkanı. Evet, son olduğuna göre olabilir. Birinci tabak ısı iletkeni. Evet, bu uygundur. Yani evet, dediğimiz gibi cevap yalnız 3. 15 ile devam edelim. 15'te yakıtlar verilmiş. Bu yakıtlardan hangileri oda sıcaklığında sıvıdır? 1 taş kömürü bildiğimiz gibi katı, eledik. 2 odun hemen eledik. 3 gaz yağı. Gaz yağı bazen şaşırtabiliyor çünkü ifadede gaz ifadesi olduğu için, ama bu bir sıvı yakıttır. 3 olmalı. 4 linyit ki bu da bir kömür çeşidi, eledik. 5 motorin, 6 benzin, bunlar sıvı yakıt olduğu için 3, 5, 6 olmalı. Yani cevap D seçeneği. 16. sorumuzda sindirim sistemi ile alakalı sorumuzda hangisi yanlıştır diyor organlarla ilgili. A seçeneğine bakalım. Mide yapısındaki kasların kasılıp gevşemesiyle besinlerin fiziksel sindirimini gerçekleştirir. Evet, doğru. Midede fiziksel sindirim bu şekilde var. Bunu eledik. B. İnce bağırsakta protein, karbonhidrat ve yağların kimyasal sindirimi gerçekleşir diyor. Başlar veya biter dememiş, gerçekleşir demiş. Evet, ifade olarak doğru. Bunu da eledik. C seçeneğinde ise sindirimi tamamlanan besinlerin emilerek kana geçişi kalın bağırsakta diyor. Bu yanlış çünkü sindirim besinlerin emilmesi ince bağırsak olmalıydı. O yüzden cevap C seçeneği.
Yemek borusu yutak ile mide arasında da bulunur diyor. Bu doğru olduğu için geçtik. 17. sorumuz. Hangisi iskelet sistemimizde bulunan yassı kemiğe örnek değildir? Evet, bakalım hemen kafatası, kürek, kaburga bunlar yassı kemikler. El bilek kemiğimiz kısa kemik olduğu için cevap A seçeneği. Evet, 18. sorumuz. Dolaşım sistemi ile alakalı sorumuzda hangisi doğrudur diyor. Şimdi görselde akciğer ve kalp kısımları verilmiş. Bu o zaman küçük kan dolaşımı olmalı. Yani sorumuz küçük kan dolaşımı ile ilgili hangisi doğrudur? Hatırlayalım, küçük kan dolaşımında karbondioksit bakımından zehirli gazın çok olduğu kan akciğere gider. Oksijen bakımından zenginleştirilip kalbe döner. O yüzden A seçeneğinde kandaki oksijenin oranının artması dediği için cevap A oldu. Evet, 19'da devam edelim. Son iki sorumuz. Solunum sistemi ile alakalı bazı yapı ve organlar verilmiş. Hangisi doğrudur? Yutak yapısında sesin oluşumunu sağlayan ses tellerini bulundurur dedi. Yanlış, çünkü bu gırtlak olmalı. Eledik. B. Gırtlak yapısında bronş adlı yapılar bulundurur diyor. Bu da yanlış çünkü bronşlar akciğerde. C. Burun yapısındaki kıllarla havadaki toz ve mikropları tutarak alınan havanın temizlenmesini sağlar. Evet, bu ifade doğru. Cevap C olmalı. D yanlış çünkü soluk borusu yapısında bulunan alveoller diyor. Alveoller akciğerde olduğu için. 20 ve son soru saygıdeğer gençler. Boşaltım sistemi ilgili görsel verilmiş. Burada hangisi kanı süzerek idrar oluşturur? İdrar oluşturan organımız süzerek kanı böbrektir. Yani hangisi böbrektir diye sorduğu için cevap D, Denizli seçeneği oluyor. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bundan sonra yine bursluluk sınavı soru analizlerimize devam edeceğiz. Tabii ki ses videolarımızı da ekleyeceğim. Hepinize tekrar iyi çalışmalar diliyorum.